What is this dirty moonshine of which you speak?
Hepinize Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte Minecraft oynayacağız. İşte böyle oynayacağız falan filan. Şöyle yapalım. Normal videoyu aç. Bu arkadaşlar facecam'li bir video. Ee, arkadaşlar buna bu arada arkadaşlar çok yakında bir tane ne gelecek? Ne gelecek? Bilgisayar bana gelecek. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Ulan pijamayla video çekiyoruz, yemin ederim ne iğrenç. Allah belanızı versin. Bence bunu yuvarlak yaparım ya. Kalitesizliğin en üst. İleride bunları izlerim belki büyük bir YouTuber olursa. Yani şu an orada <laughs> video kaydediliyor. Shift. Ha. Tam video kaydediliyor. Gerçekten bundan önce üç kere video kapandı. O yüzden biraz sıkıntı da yaşıyorum şu an. Umarım yine kapanmaz. Yine böyle bir otuz beş mi neydi? Şöyle bir E S C'ye basalım. O dünya yüklenir. Arkadaşlar ufak bir şeylerden bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar şu uzun zamandır video gelmiyor. Arkadaşlar Kerem zaten Kerem'i unuttum. Yani o kanaldan sayıyoruz ama o kanaldan değil. Hiç video çekmiyor. Kasım'da yazın bir bilgisayar alacakmış. Artık onunla çeker herhalde. Yani ben de yeni bilgisayar alacağım da ben her gün video çekeceğim ama. G T A beş de gelecek bu arada. Onu da söyleyeyim. Ve bulutlar kastırıyor. Bulutlar, bulutlar. Bulutlarım benim, bulutlarım. Bulutlarım benim, bulutlar. Bulutlar her yerde bulutlar. Bulutlar, bulutlar. İşte arkadaşlar böyle bir map. İşte şöyle çanklar falan var. İşte böyle bir map. Gerçi biraz altı arkadaşlar beş çank falan oynuyorum. Arkadaşlar yakında da böyle olur bir seri gelir. Ee, onu da yaparız. Şu an yirmi bir elli, ee, yirmi üç on iki bin on beş saat. yirmi bir elli yirmi üç on iki bin on beş. Ben büyük ihtimal bu videonun renderını Bugün yaparım. Ama bayağı da bir uyku var. Çünkü cuma bugün biliyorsunuz gibi. Bildiğiniz gibi cuma olduğuna rağmen uykum var, yatmak istiyorum arkadaşlar. dokuz buçuk, dokuz hatta on diyelim. Arkadaşlar çünkü şöyle, çünkü arkadaşlar gerçekten yani şu aralar işim var. Biraz değil bayağı hatta. Bayağı bir işler çıktı yani. Arkadaşlar hoca altmış sayfalık ödev verdi. otuz sayfasını şimdi yapabildim. otuz sayfasını zor yaptım. Siz siz olun. Hocalara artist tas. Biz yapamıyoruz. Altmış. Nasıl olsa siz daha küçüksünüz yani. Beni izleyenlerin çoğu büyük ihtimal benden küçüktür diye düşünüyorum. Tabii benim yaşımda da. Kesin benim yaşımda her iddiasına girerim, ben de dalga geçiyorum. Ama oğlum salağı, benim kanalım daha iyi ama salak, amık salak. O kim ki benden iyi video çekiyor salak ya. Daha bir cümle söylemiyor falan diyorsunuz. Öyle yani, doğru, haklısınız. Yani daha bir cümle söyleyemiyorum, haklısınız onda. Bir şey diyemem. Yani video sunmaya çalışıyorum ama yani bu kadar geliyor. Arkadaşlar ok atarken yani şurada mesela az bir şey doğuralım yani. İnek minek yok mu? İnek. İnek amca. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. LOL yükledim. Yani ben ben yani öyle arkadaşlar şimdi bana iyicene şey diyeceğiniz ama hani ben öyle çok fazla LOL oynamadım. Yani hayatımda hiç LOL oynamadım. Bir kere bile LOL'e girmedim arkadaşlar. Ee, LOL bilmiyorum yani arkadaşlar. Çoğu yani benim yaşımda insan biliyordur. Bilgisayar mühendisi herkes biliyordur. Ama ben bilmiyorum, arkadaşlarım falan Kerem falan da oynuyormuş, biliyormuş. Seri kastığı için çekemiyor falan. İşte arkadaşlar onlar yüzünden olmuyordu arkadaşlar. Invisible nerede Invisible? Regeneration. Egg varsa şundan dört tane olsa problem. Aslında arkadaşlar egg varsa falan girebilirim ben. Ee, arkadaşlar aslında öyle büyütmeyin yani, öyle çok büyük bir şey değil bu. Premium denilen şey. Hesabınız yani nasıl Hotmail'iniz var ya arkadaşlar. Hotmail. Onun gibi düşünün. Allah al bekle lan. Time set negi. Ağzına. Aynen. O sıkıntı çıktı. Umarım video donmaz.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar arada pilleri oynuyor. Bu arada arkadaşlar Rocket League, G T A beş ve N B A iki K on altı gelecek yani N B A iki K yani N B A iki K on altı diyeyim. Öyle bazılarınız anlamamıştır belki. Zaten ben de Taner Yeşildağ'dan öyle. Yani Taner Yeşildağ diyorum abi, kusura bakma. Yani benim bağım var. Kusura bakma, Oyun Delisi kanalından öğrendim. Arkadaşlar Oyun Delisi yap yap falan hepsi şirket kanalı. O yüzden fazla yani böyle küfür etmemeleri normal. Öyle böyle bireysel kanal ediyor yani. Ediyor yani illaki mal salak falan çıkıyor. Ama arkadaşlar bunlar niye çıkmıyor?